İlk İmbiğe, birinci yeniye, beyaz peynire, hüzünlendiren neyzene, sarma saran teyzene, Yakup'a, Refi'ye, Arap Şükrü'ye, Can Eri'ye, beyaz leblebiye. Ben sana demiştim orada.
Şerefinize.
Dönülmez akşamlara, ışıldayan mehtaplara, uçuşan martılara, Veysellere, aşıklara, asaflara, sahaflara, velilere, Orhanlara, Kemallere, Mustafa Kemal'e, uzakta olanlara, yakında bulunanlara, olmazı olduranlara, gözleri dolduranlara, ulu çınarlara, dev Nazımlara, iki T'li Attila'ya, tek Y'li Süreyya'ya, ince uzun Galata'ya, ince kıyım salataya, özleyip gelenlere, sabırla bekleyenlere, çok sevenlere, çok sevilenlere, kaçan gemilere, batan güneşlere, boğaza, kavuna, kebaba, kordon boyuna, Denizli Dalgıçlar Derneği'ne, Karaburun Dalış Merkezi'ne, Hamdullah Bey'e, anlara, anılara, anlayana, anlaşana, konuşmadan anlaşana, geride kalan yıllara, geride kalan 100 yıllara, 500 yıllara, 500 yıldır hep yeni kalanlara, hep yeni kalmanız dileğiyle değerli arkadaşlarım, hepinize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ulan zor, zor toparladım ha.
Vay be. Ne virajları döndün ya. Ne virajları döndün.
Gitti geldi, gitti geldi.
Ne virajlardı. Ağzına sağlık.